Herkese merhaba. Bugün aslında video yapmayı düşünmüyordum ama biraz evvel internette dolaşırken gördüğüm bir haber bu videoyu yapmaya itti beni. Birçoğunuzun haberi vardır. Bayağı Türkiye bu olayla sallanıyor gibi gözüküyor. Arda K diye bir 18 yaşındaki çocuğun Eskişehir'de <laughs> garip bir şekilde insanları bıçaklaması falan gibi bir normalde Türkiye'de görülmeyecek. Hatta dünyanın Amerika'dan başka bir yerinde de çok fazla görülmesi olası olmayan bir olay yaşadık. Tabi haberi görür görmez bunu şu anki astrolojik durumla bağladı kafam. Otomatik olarak yani. Bazen çok kuvvetli bağlıyor kafam. Şimdi birçok insana saçma gelebilir tabii ki, işte ne alakası var olayın Jüpiter'le, Mars'la, Satürn'le falan diyebilirler. Bunlara saygı duyuyorum. Ama bazen çok kuvvetli bir şekilde hissediyorum bunu. Bu da o anlardan biri. Onun için yani haberin hiç detayını falan hiç incelemeden bir tane seyrettim. 1,5 dakikalık bir haber konuyla ilgili. Hemen videoyu yapayım dedim. Aslında yani olay açıldıkça, çok daha fazla bilgi ortaya çıktıkça keşke şunu da söyleseydim, bunu da söyleseydim diyeceğime eminim. Onun için sizin de yorumlarınız olursa konuyla ilgili, bu astrolojik duruma olayı bağlamayla alakalı yorum yapabilirsiniz. Şimdi bugün Jüpiter Mars hemen hemen kavuşmuş gibiler. Tabii ona bağlayacağım durumu. Şu anda Mars 15.57, 15 derece 57 dakika, Jüpiter 16 derece 30 dakika, yani neredeyse kavuştular diyebiliriz. Yarın tam kavuşacaklar ama kavuşmuşlar diyebiliriz. 16 derecede, Satürn'de 17 derecede balıkta biliyorsunuz. Yani 3 gezegenin bir araya geldiği bir gün bugün. Şimdi daha Arda konusuna girmiyorum. Şimdi ne demiştik? Daha önce hep bunları konuştuk işte yani. Mars'la Jüpiter bir araya geldiği zaman önce Mars'la başlayalım. Mars nedir? Hızdır, öfkedir, kesmedir, bıçaktır, hep kesen şeydir, cesarettir, savaştır, işte sıcaklıktır, saldırıdır, rekabettir, cesarettir. Jüpiter'le bunlar bir araya geldiler. Şimdi burçlardan bağımsız konuşuyorum yani. Jüpiter'le bu konular bir araya geldiği zaman bunlar iyice büyürler yani. Etkileri daha da artar. Bir de Jüpiter şimdi inançla alakalı bir gezegen olduğu için işte felsefeler, inanç, din demiştik ya. Yani bu Mars konularının bu alanlarda uygulanması da diyebiliriz. Bir de Merkür nevi ikizlerde yani ideolojik bir vurgu da var. Yani ideolojik davadan dolayı cesaret, harekete geçmek, savaşmak gibi ya da inanç uğruna da diyebiliriz. Bunları da Arda olayına bağlamadan konuşuyorum. Zaten bunları söylemiştik yani biliyorsunuz. Ama böyle bir gaz açısı var yani. Demiştik ya bir şeylerin böyle çok güç kazanması, Jüpiter'le Mars'ın bir araya gelmesi. Ama Jüpiter'in de olması da ideolojik durumları da içine katıyor.
Merkür'ün evi ikizlerde olduğu zaman da bu tip olan olayların, yani bu aksiyonun, Mars'ın getirdiği aksiyonun, sıcaklığın daha çok Merkür'ün alanlarda gösterileceğini öngörebiliriz. Nedir? Yani iletişimde, işte ticarette, seyahatte, kalabalık yerlerde, alışveriş merkezlerinde ya da zihinsel alanda bu hareketlenme, sıcaklık, cesaret, savaş gibi konular bu mental alanda daha çok olacak. Şimdi Merkür de geri gidiyor. Dolayısıyla bu alandaki aksiyon, hızlanma, ısınma ciddi yanlış anlaşmalara sebep olabilir. Merkür'ün geri gitmesinden dolayı. Yani iletişim problemleri olabilir. Kafa karışık olabilir yani. Bir de zafer vurgusu demiştik. Jüpiter'le Mars bir araya geldiğinde zafer olur demiştik. Biraz sonra hepsine bağlayacağım. Yani askerle komutanın bir araya gelmesi demiştik. Yani askeri bir durum da var ortada. Zafer ve askeri başarı demiştik. Özellikle savaşta başarı demiştik. Bir de Jüpiter'le Mars biraz daha hani askerlikten normal hayata çekerse kabadayılık açısıdır. Yani böyle aşırı maço bir tavır verir. Tabii yine bu Merkür'ün evinde olduğu için düşünsel alanda olabilir ama böyle demiştik ya, fiziksel enerji çok kuvvetlenir. Böyle göğüs öne gider, böyle şş falan filan, hayırdır falan açısı bir durum. Yani o Jüpiter'in de işin içinde olduğunu düşünürsek fikirlerimizi böyle aşırı cesurca savunmak falan demiştik. Sesimizin çok fazla çıkması demiştik. Ya da reaksiyon yaratan konuşmalar, provokatif hareketler, iletişim şekilleri demiştik. Tabii bütün bunlar olumlu da kullanılabilir. Ama biz şimdi konumuz itibariyle böyle biraz da olumsuz tarafından bakıyorum. Yani sonuçta olumsuz bir durum var ortada. 5 kişi yaralanmış, 2 kişi ne olduğu belli değil, ölebilirler. 18 yaşında bir çocuk, garip bir durum. Yani iyi tarafından bakacak olursanız bir konuda hevesliyseniz, istekliyseniz onu başarma hırsı, motivasyonu verir demiştik. Size bu konuda yardımcı olur. Olaylar momentum kazanır. Ama şimdi <laughs> olayların momentum kazandığı olay böyle bir massacre şey oldu yani. Toplu cinayet gibi bir durum oldu. Yani hevesli, istekli olduğunuz konuyu biraz tabii ki olumsuz bir şekilde kullanmış oldu bu Arda bu durumda. Şimdi bu durumda ne var? Bir kabadayılık var değil mi? Yani adam LGBT'ye karşı, işte ne bileyim antifaşist, işte solculara karşı, komünistlere karşı, yani bir sürü kafa karma karışık. Zaten 18 yaşında bir çocuk yani çok da ciddiye alınacak bir durum yok. Ama bir kabadayılık duygusu var ve askerlik şeyi de var durumda. Yani adam işte şey takmış. Haberlerde salak salak nazi kaskı diyorlar yani. Nazi kaskı falan değil, motorcu kaskı falan. Ama yani böyle bir sağ eğilimi var yani. Milliyetçi bir duruşu, askerlik, maçoluk, motorculuk işte böyle. Yani bu benim gençlikte etrafımda çok fazla bu tip insanlar olduğu için yani o maçoluğun, muhafazakarlığın blendi böyle nasıl olduğunu çok iyi. O kafalara özenen bir çocuk. Kesici alet var elinde. Mars. Bıçaklıyor insanları. Kuru kafa maske var kafasında. O da Mars, Satürn de işin içinde tabii ki. Kalabalık bir yerde yapıyor bu şeyi, yine Merküryen bir alanda. Ayrıca genç bir çocuk yani. Mars, Jüpiter ikizlerde buluşuyor. Genç, hareketli bir yerde. Abuk sabuk dogmatik düşüncelere sahip, yine Jüpiter Mars kavuşumunu ikizlerde buna bağlayabiliriz. Yani kafa çok karışık. Merkür de geri gidiyor. Bir de camiden çıkan <laughs> insanlara vuruyor. Yani işin içinde din durumu da var. Ya da bilmiyorum tam amacı o mu ama Jüpiter Mars kavuşumunun bir etkisinden biri daha gibi geldi bu. Yani şunu söylemek lazım aslında. İşte bu enerjiler, yani gökyüzünde gerçekleşen bu kuvvetli enerji bazen insanları çok ciddi etkileyebiliyor. Keşke çocuğun doğum haritasını görebilseydim. Yani neden ona bu kadar etki etti de başkasına daha olumlu etki edebilir tabii ama işte yani bu enerjilerin farkında olup gerçekten hayatımızı yönlendirmemiz bize fayda sağlar. Astroloji bu açıdan çok iyi. Tabii birçok insana bu söylediğim çok saçma geliyor. Ne alakası var birader falan diye. Geçen gün biri de yazmış işte. Bize okulda öyle eğitim verdiler. Yıldızlar bilmem kaç milyon ışık yılı öteden bize nasıl etki edecekler falan. Kafa karma karışık yani. Yıldızlar bilmem milyon ışık yılı demiş, kabul etmiş. Güneş şu kadar 93 milyon demiş, onu kabul etmiş. İşte Mars'a gidildiğini zannediyor falan. Endoktrine olmuş kafalar. Yani biraz daha geniş düşünemiyor. Neyse. Yani bu şekilde bakarsak biz de fayda çıkarabiliriz. Yani bu bazen bu enerji o kadar malefik oluyor ki yani bu hepimizin başına gelebilir yani. Bu çocuk aslında yani acımak lazım yani. Buna kötü falan olarak bakma. 18 yaşında çocuk yani. Bilgisayar oyunlarından falan etkilendiğini tahmin ediyorum. Ama işte bazen o enerjiler, o karanlık taraftaki kötü enerjiler bizi ele geçirebilir. Onun için o kapıları mutlaka sağlam tutmamız lazım. İşte inanç bunun için çok önemli yani. Yani inandığınız bir şey yoksa ya da sizi koruyan bu bir görüş lideri falan da olur yani. Aziz şey falan. Çok saçma gelebilir bazı insanlar ama yani şeyinizi kuvvetli tutmanız lazım. Yoksa size saldırırlar. Yani hiçbir şey inanmasanız da yani Allah'a ya da kaynağı olan bağınızı hiçbir zaman koparmamanız lazım ki kuvvetli olun yani. Yoksa hepimizin başına gelebilir yani böyle şeyler.
Şimdi bir de bugün özellikle Mars Satürn'e kare yapmaya başladı. Mars Satürn karesi aslında çok kötü bir karedir tabii yani. Astrolojinin en olumsuz malefik ki malefik gezegenin birbirine kare yapması. Kare zaten Mars açısı. Yani bütün bu yıkıcı, sıcak bir enerji var dedik ya İkizler Burcu'nda Jüpiter Mars. Onu yani o kadar aktif bir enerjiyi Satürn Balık burcundan böyle bastırmaya çalışıyor. Düdüklü tencere etkisi yani. Bastırıyor, bastırıyor. Satürn limitliyor. Ama başaramadı işte. Düdüklü tencere patladı. Jüpiter Mars çok kuvvetli geldi İkizler'de. Bu Arda olayından dolayı söylüyorum. Hepimizin hayatında böyle olmuş değildir tabii ki. Ağır geldi yani. Normalde Mars Satürn karelerinde zorlu bir şeyin üstesinden gelmek için iyi bir zamandır. Sabır verir, işte dirayet verir, sıkı çalışma talep eder. Kahraman olmak için çaba sarf etmek olarak nitelendirilir aslında bu kare. Mars kahramandır çünkü. Satürn'de zorlu çalışmadır yani. Kararlı, odaklı bir biçimde bir konu üzerinde çalışabiliriz bu dönemlerde. Yani bunlar da olabilir hayatımızda ama işte bu Arda örneğinde bu herifin bir kararlılığı var yani. Kafayı bozmuş yani. İşte ona LGBT karşıyım, şuna karşıyım, komüniste karşıyım bilmem ne. Böyle bir kahraman olma şeyi var. İhtiyacı var adamda. Bu da Satürn etkisi işte. Satürn Mars karesi. Yani belki çok acı çekeceğim ama benden sonra da herkes ismimi anacak falan gibi bir şeyler de söyleniyor. Yani böyle bir amaca yönelik bir hareketi de var. Yani aslında Satürn etkisi olmasa burada Satürn'ün Mars Jüpiter'e yaptığı kare bu kararlılığı elde edemeyebilirdi bu çocuk. Yani sadece o fantezi hayatında kalabilirdi ikizlerde. Ama balıktan ona o duygusal soğukluğu da verdi ve onu motive etti diye düşünüyorum. Umarım bir kafanıza rezone etmiştir söylediklerim. Çok saçma da gelmiş olabilir ama ben bu konunun yani Jüpiter, Mars ve Satürn 3 gezegenin bir araya gelmesiyle bir alakası olduğuna eminim. Daha bu hafta neler olacak Allah bilir yani. Gerçekten bu hafta çok yoğun bir hafta. Şöyle bir daha özetleyeyim. Dünkü videoda da bu arada ne demiştik? Yani ani gelişmeler sonucu, oraya geçmeden bunu da söyleyeyim yani. Bazı toplumsal yapılarda, Jüpiter Satürn karesinden bahsettiğim videoda, bazı toplumsal yapılarda bu kamera sallanıyor, kusura bakmayın bu arada. Biraz rüzgarlı bugün. Bazı düzenlemeler yapılması gerekebileceğini, revize edilmesi gerekeceğini söylemiştik. Şimdi bu olaydan sonra kim bilir nasıl düzenlemeler getirilecek. Yani bilgisayar oyunlarına mı getirilir artık? Sokakta maske takmak mı yasaklanır? Ya da ne bileyim artık eğitim kurumları mı bilmiyorum yani. Birçok konuda yeni kararlar alınmasına sebep olacak bir durum olabilir. İnternet mi artık kısıtlanacak bilmiyorum. Bir sürü toplumsal yapıda, structure'da böyle Bir revizyon gerektiren bir duruma sebep olmuş olabilir bu saldırı çocuğun yaptığı. Şimdi bu hafta neler olacak? Daha filmin bitmediğini şöyle özetlemeye çalışayım. Bugün ne dedik? Jüpiter Mars kavuştu sayalım ama yarın tam kavuşacaklar. 16 derecede. Satürn 17 derecede. Ondan sonra bir gün sonra Mars 17 dereceye gelecek. Perşembe, Cuma gibi. Mars Satürn karesi tam olacak o zaman. Ondan sonra Cumartesi günü Jüpiter 17 dereceye gelecek. Bu sefer Jüpiter Satürn'e kare yapacak. Cumartesi günü çok özel bir gün. Çünkü Merkür de Aslan Burcu'nda Güneş'le kavuşacak. Yani Merkür kazımisi olacak. <laughs> Aynı gün Dolunay gerçekleşecek. Aynı günler diyeyim, aynı saatlere yakın saatlerde Kova Burcu'nda Dolunay gerçekleşecek. Bu arada Merkür Güneş'le kavuştuğunda Aslan Burcu'nda Uranüs'e bir kare yapacak. Bakın tekrar özetliyorum. Şu anda Jüpiter Mars kavuşumu var İkizler Burcu'nda. Bunların ikisi Satürn'e kare yapıyorlar. Bu kareler önümüzdeki günlerde daha net hale gelecek, partili hale gelecekler. Ondan sonra hafta sonu Merkür geri gidecek, Aslan Burcu'na girecek, Güneş'le kavuşacak. Oradan Uranüs'e bir kare yapacak. Boğa Burcu'ndaki. Güneş'le de haliyle Merkür'le kavuştuğu için Güneş de Uranüs'e kare yapacak. Acayip bir Uranüs etkisi var havada. Aynı gün Güneş'le kavuşan Merkür'ün karşısına Ay gelecek ve Dolunay olacak Kova Burcu'nda. Kova'daki Dolunay Uranüs'e kare yapacak. Aslan'daki Güneş ve Merkür Uranüs'e kare yapacak. Yani böyle bir tek kare olacak gökyüzünde Dolunay zamanı. Çok önemli bir Uranüs etkisi var. Zaten deprem falan da olabilir demiştik. Bakın bugün Hatay'da 5.2 deprem olmuş. İnşallah daha illa deprem olmak zorunda değil. Böyle sarsıcı gelişmeler olabilir. Ve bu da yetmiyormuş gibi Venüs Başak Burcu'ndan zararlı düşük olduğu konumdan Balık Burcu'ndaki Satürn'e de karşıtlık yapıyor olacak. Hepsi bu hafta sonu yani. Yani bu hafta sonu daha neler olur bilemiyorum. Zaten bu olayları önceden tahmin etmek çok zor. Yani böyle bir şeyin olabileceğini düşünebilir miyiz? Hiç kimse yani bu Arda olayının. Yani Türkiye'de böyle bir şey gerçekleşmemiş hiçbir zaman. Yani bu da tabii ikizlerde olması ne kadar çok internetten çok etkilenerek ne kadar böyle sesimizi duyurma ihtiyacı, kahramanlık, savaşmak, gidip manyakça şeyler yapmak ne kadar sıkıntılı sonuçlar verebileceğini gösteriyor. İşte bu Jüpiter-Satürn karesinden dolayı bunlara bir önlem alınması falan gibi durumlar çok gündeme gelebilir. Neyse, bugünkü videoyu da böyle bitirmiş olayım. Görüşmek üzere.